Bankadan 400 bin TL kredi çeken bir genç ödediği dosya masraflarını geri aldı. Ancak aldığı rakama kendisi bile şaşırdı. Çünkü kredi çekerken bankanın ondan fazladan aldığı para neredeyse bir otomobil parasıydı.
Para takdim ediyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun.
İyi günlerde harcayınız.
Sağ olun, teşekkürler.
Şans oyunundan ikramiye değil, hakkı olan parayı kazandı. Bankanın iade ettiği 15 bin lirayla geri ödemesiz kredi çekmiş gibi oldu.
Şu an biz zaten bu parayı alınca şok geçirdik. Hani bu kadar büyük para olacağını tahmin etmiyorduk.
Herkesin hayalidir bir otomobilinin olması. İşte böyle 2002-2003 model bir otomobilinin ortalama fiyatı 15 bin lira civarında. Ya da mobilyası, beyaz eşyası, yatak odası da dahil bir evi 15 bin liraya yenilemek mümkün. Peki o kadar eşyayı, arabayı niye anlatıyoruz diyorsanız hemen belirtelim. Bankaların aldığı kredi dosya masrafları kimi zaman bir asgari ücretlinin bir yıllık maaşına denk geliyor. İşte Yavuz Bey de o 15 bin lira için yola çıktı. Dosya masrafını geri almak için başvurdu ve o 15 bin lirasını şimdi sayıyor.
15.000 TL'ye yakın bir para. Bir ev kredimiz vardı, konut kredisi. Ondan doğan olan bir para alacağımız oldu. Sağ olsunlar bizlere yardımcı oldular. Bu bankanın bizden almış, haksız yere almış olduğu parayı bize şu an geri verdiler.
4 yıl önce çekmişti bu parayı. Dosya masraflarının geri alınabildiği haberlerini duyunca harekete geçti. Davası 1,5 yıl sürdü ama sonunda parasına kavuştu.
Ne yapacaksınız bu parayla?
Bir okuyorum, hani onunla ilgili bir taksitler var, onları yatıracağım.
Binlerce kişi dosya masraflarını geri alabiliyor ama bankaların bu meblağı kredinin çekildiği tarihteki değeriyle vermesi ise bir başka tartışma konusu.
1 trilyon çeken var. Maalesef bununla ilgili bankaların kasasında bu para yaklaşık 1,5 yıldır yatıyordu. Eğer bu para bugün işletilmiş olsaydı belki 30 lira olacaktı.
Örnek olarak 2012 yılında çeyrek altının fiyatı 150 lira civarında. Yani Yavuz Bey dosya masrafına değil de çeyrek altına verseydi o parayı yaklaşık olarak 100 çeyrek altını olmuş olacaktı. 2016 yılında çeyrek altının fiyatı ise 210 lira civarında. Yani 15 bin lirası 21 bin liraya çıkmış olacaktı. Şu anki kaybı ise 6 bin lira civarında.
Kredi dosya masraflarını geri almak için bankadan alınan kredi döküm listesiyle kaymakamlıklara başvurmak yeterli.
Mutlaka haklarını arasınlar. Haksız yere ödedikleri parayı bankaların kasasında durmasın.